Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Şimdi Brawl Stars TikTok'a geliyoruz. Hadi kardeşim. Heh. Ee, şimdilik Umut K S kanalından izliyoruz. O kanalda abone olmayı unutmayın.
Kanka ne oldu ya? Bekle kanka, sana en kısa şekilde anlatacağım.
Abone ol ve like at, Leon nasıl efsaneviler çıkacak demiş.
Bu videoya altı bin beğeni gelir mi?
Bize o kadar gelmiyor lan.
Şimdi ben öbür gün annemin yemeğine iğrenç demiştim. Artık bana yemek yapmıyor. Umurunda mı? Hayır, hiç de değil. Hatta gördüğünüz gibi ben kendi başıma gayet iyi yemek yapabiliyorum. Kuru fasulye ve pilav, biraz biber, biraz tuz. Yani ben bir adam oldum artık. Annemin yardımına hiç gerek yok.
Neyse. Geldi. Bir dakika.
Kanka Sivas şehir mi ülke mi? Ne diyor la bu? Ben köy diye biliyorum. Ne köyü oğlum? Gezegen la gezegen.
Merhaba, şarjın var mı?
Hastasıyız dede.
Ha, biliyorum.
Buyurun içeride termik santral.
Evet.
Evet, sloganımız şu: evde kal, evde kal, evde kal. Ben de mi? Alın bu gerizekalıyı buradan.
Ha, bunu yapan birileri vardı.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten.
Panten.
Parçala beni Ayten.
Ben Anten. Güzel bu. Güzel bu, güzel güzel. Oha. Adam bin iki yüz seksen beş kupaya kadar Frank çıkarmış. Çüş. Aa, montajdır. Kesin montaj. Şarkıda niye sıkıntı var ya? Şarkıda sıkıntı var.
Ya bir dakika, koca ayak mı o?
Neyse.
Kardeşim dur, ayağın koca mı ona bakacağım. Sağ ol, alttan daha iyi bakarım. Hayatında hiç deniz atı görmüş müydü? Normender bana arkadaşlık gönderdi. Sen mekanın sahibiysen ben de ormanın sahibiyim. Koca ayak babana bak. Avcılık böyle yapana hak. La bebe koş, la bebe coş. Sen Murat yüz yirmi dört, ben Porsche. Amirim olay yerindeyim. Durun belki durun.
Ne olacak? Aa, kafaya vuracak. Çok mantıklı. Kafaya böyle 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 böyle.
O ne lan? Sen benim parkıma çit mi inşa ediyorsun? Dur bunu gerilimli yapalım. Ver müziği.
Şeker ister misin çocuğum? Olur teyze, bir tane alayım. Lan ne oldu bana? Teyze. Ee, çok kolay oldu. Yakında bu tadı herkes tadacak. Evet. Aynen. Arkadaşlar ses geliyor ama özür dilerim.
Aa, güzelmiş. Evet, gaza gidecek oldu. Güzelmiş. Aa, G on iki saniye bakımı. Yok değilmiş. Adamlara bak be. Güzelmiş. Aa, yine on iki saniye bakı yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Abi kuşatmada zor dayanırlar. on iki saniye buguyla. Maç bitti. Ne kadar güzel ya. Ulan aynı benim gençliğim. Tarzan gibiler maşallah. O topu gol atamazsan noobsun. Harbi noobsun o zaman. Oo! Spike spike spike. Ne oldu?
Gelin mi lan?
Sen
Geldim, şimdi ne yapacağız?
hmm, güzel bu.
Ne? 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 Vallahi evlenemem seninle, vallahi evlenemem.
Var ya onlar dehşet bir gol atacak ama neyse. Noob harbi noob, noob'un teki o Dynamike. Şu anda sizi kız demiş. Kısmayacağız lan. İnat. Kısmıyorum. Yani bu yüzdenmiş. Tam saniyesinde gol atmış. Küfür mü ediyorlar ya? Bir de burada kaçacak. Oo, siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Benim iki tane sevgilim var.
Hey sen! Dünyada gördüğüm en gerizekalı, en aptal, en salak, en gereksiz insanları bile yola getirecek kadar mükemmel bir insansın.
Sansın.
Abi atla ışınlanırsın.
Aa, muhteşem.
Evet, ışınlanırsın. Hayır. Kardeşler ne yapacağım? Çok korkuyorum. Altımda bomba varmış gibi hissediyorum. Benim karım çocuğum var. Karım çocuğum yok benim ama kız geldi. Karım çocuğum olacak, beni kurtaracak. Doğmamış çocuğumuzu öldürdüm. Ve iyi bir çocuk olursanız
Crow'un gözlerine bakın. Bakıyoruz.
Kırmızı göz bebekleri.
La bakın lan tırrek.
Oruçlu musun? He oruçluyum. Ben de oruçluyum. Allah kabul etsin. Çok zor ya. Yo çok kolay. Sahurdan iftara kadar
Sen ne güzel
Oradan iftara kadar uyuyorum.
Eyvallah birader, sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya, elini çeker misin lütfen? Seni götüreceğim kopar.
Hadi uyuyalım artık. Efendim hoş geldiniz. Öncelikle reklamlarımız var. Akıllarda kalan saçma sapan reklamları sizler için topladık. Sırf uykunuz kaçsın diye. Ondan sonra iki bin on beş yılında yaptığınız rezilliklerle alakalı bir V T R'miz var. Onları derledik topladık. Ondan sonra böyle nostalji yapacağız. Çocukluğunuza doğru gideceğiz. Yap.
Kara Şimşek bak benim soyadım da Şimşek.
Hmm, büyük soktu ya. Bayağı soktu. İğnesi var mı hocam? Yani daha fazla.
Üç. Aha. Nasıl oldu lan? Nani aldı. O görev gelen kimse bağlıdır.
Sen şişko değilsin, sadece kabarık tüylüsün. Sen şişko değilsin, sadece kabarık tüylüsün.
Aa, muhteşem. Mor satlanmıyor hiçbirinden. Brawl Maker muhteşem.
Yapamazdım sensiz.
Çek çek değil mi Cin? E bunu izlemiştik. Ya çek, yani tamam çekmedi bu değişik.
Bıcı bıcı yaparım, dalinde mis gibi kokarım.
Konser yapmaya mı geldi, keyif yapmaya mı belli değil.
Ona ne benim keyif banyomdan? Brandine dip boyası attırdı. Aa! Düzgün kullansana şunu, ebesini ehliyet kursuna yazdırdı. Şimdi size asi balerin atlayışını yapacağım. Ha! Sanırım, sanırım bacağımı kırdı. Bir daha buraya gelenin de avradının canı cehenneme. Neyse kan şugarım düştü, birazcık şurada dinleneyim.
Aa yine Piper Show. Ya Piper güzel oynuyor. Öyle bir de Sam Bentley izlemeniz gerekiyordu.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ha, bunu biliyorum.
Bugün sizlerle birlikte adam döveceğiz.
Birlikte.
Hadi hemen başlayalım.
Ha, adam döveceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, adamı dövmeye başlayalım. Piu, piu, piu. Eee, haşlik.
Ve Brawl Stars oynamayanların gördüğü. Evet. Gördü. Vay. Ben B S oynuyorum şimdi bıraktım. Arkadaşlar bu arada sevdiğim Brawl Stars oynuyordum. Hesabım çalındı. Güzel oynadım.
Dynamike Show izliyoruz. Piper, V, Dynamike Show'lar güzel oluyor. Güzelmiş. Daryl'li silahın içi. İçinde ne var?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Korktum lan bir ara onda. Daryl'ın silahın içindeki. Bak. Arkadaşlar bir daha kapı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Kapı kapalı kötü oluyor. Ben böyle zenciler görünce korkuyorum. Ha bu çok güzel. Dynamike bir ulti ikisini alacak değil mi? Aynen. Hoş geldin tatlım. Buradan istediği her şeyi bulabilirsin. Oo bu kuş çok güzel. Öyle değil mi? Tatlım sana uygun bir şeyler bulacağım. Lütfen git buradan git.
Dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo.
Daha okumayacağım.
Viens donc chatouiller mon ego.
Güzelmiş arkadaşlar. Bu videomuzda bu, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.